Haydi bismillah diyelim. Allah'ım sen bize yardım et. Bu sevgili kullarına bu Quest Bow 7'yi bize armağan et diyelim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Selamlar dostlar. Okçu Günlükleri'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Hatırlıyorsunuz en son pazar kurmuştuk ama maalesef pazardan pek bir şey satılmamış. Hemen pazardan görüntümüz gelsin. Neler satıldığına bir bakalım. Dostlar, Draki'nin günlük süresinin bitmesine az kaldı. Hemen bir Draki'ye girelim beraber. Hakkımız boşa gitmesin. Draki'den sonra zaten farm'a falan geçeriz beraber. Draki'yi tamamladık ama bir şey çıkmadı. 3 tane şelimiz var sadece. Şu günlük görevimizi de tamamlayalım. O zaman şimdi bence en iyisi farm'a çıkalım. Bakalım CZ'yi biraz turlayalım, neler var. Ardından gidip Mithril taş görevini yapacağım ve 10 olacak. Yanlış hatırlamıyorsam bir bakayım. Aynen öyle, 9. Şu an yapmama sebebim şu an muhtemelen yapan yoktur. Drive'sa çok fazla yapmıyorlar. O yüzden bir saat akşama doğru olsun. Akşam gider yaparım. Zaten şu an CZ daha boştur. O yüzden şu an farm atmak en iyisi. Ben bir slotlara bakayım. Boş slot bulduğumda size gösteririm. Alfa geldim. Geçen bölüm burada farm atacağımı söylemiştim. Şöyle biraz birlikte bir keselim. Yani buranın droplarının iyi olduğunu tahmin ediyorum. En azından boost dışında Magic Hammer atıyor. Yani <laughs> belki town atmamıza bile gerek kalmaz. Direkt slottan düşürdüğümüz hammer'ları basarız. Biraz denemek istiyorum bakalım. Alfa'mız nasılmış? Şu kardinali bir keseyim. Heh, aldık 10K'mıza kısa günün kârı. Kesmekte hiç zorlanmıyoruz ama tabii ki de biraz cam potu masrafımız oluyor. Tamamdır dostlar, ben devam edeyim. Drop falan olursa size gösteririm. Bir tane Magic Hammer aldık. Tam da VP'miz bitmiş de. Bas abi ya, geç. Farm mı? Bu hayat farmla geçmez dayı. Ben town'a kadar gidemem. 110 AP'liyi kullansam zaten arada çok fark olacak. Şu an sıfırdan başlamış gibi olduk. Hatta pot masrafından eksideyiz. Tamam, devam edelim. Deniyoruz. Denemeden öğrenemeyiz. Size slot hakkındaki ilk izlenimimi söyleyeyim. Troll'den daha kötü çünkü Magic Hammer çok kolay kolay çıkmıyor. O yüzden çıkasıya kadar bayağı 1 VPV belki 2 VPV, yani rahat 20 dakika 25 dakikada bir geliyor gibi. Yani şans meselesi de olabilir ama biraz bana öyle geldi. Ayrıca slot masraflı, yani nasıl masraflı derseniz jump potu çok kullanıyoruz. Hadi mana çok basmıyoruz diyelim. Ama sadece boost mus gelirse eksitem atıyor mu bilmiyorum. İnşallah atıyordur. Belki alırız. Ama yani şu an tuvalle kassak en azından 10 tane TS'miz olmuştu. Ama biz bu ana kadar sadece bir tane Magic Hammer düşürdük. Hatta onda bastık. Farm'ı sıfırdan başlamış gibi olduk. Yani aslında biraz böyle bol asla Magic Hammer'ı hiç town atmamıza gerek kalmaz. Bu da her VPV geldiğinde basarız. Ama deneyelim ya, ben denemek istiyorum. Umutluyum biraz açıkçası. Ben deneyeyim, eğer beğenirseniz zaten siz de bu farmı atarsınız. Ama 15-20 dakika sonra BDV var. BDV'ye girmemiz gerekiyor. Bir 15-20 dakika daha takılalım, ardından BDV'ye geçiş yaparız.
Dostlar, çok güzel bir BDV'yi kazandık. Yeşil kutumuzu hemen çantamıza koyalım. 8 tane kutumuz oldu. Bunları artık yavaştan bir satmaya başlamak lazım. Zaten premium'dan gelen Trina'yı da satacağım. Oradan gelen parayla artık bir şeyler yaparız gibi. Dostlar, bu slot benim kaderim. Resmen öyle. Ya alfa gideceksin de yarım saat bir saat uğraşacaksın, bir tane bus alacaksın, ne gerek var? Gel buraya aslanlar gibi çift slot dön. Al TS'de ve at cebe ya, en iyisi. Gerçekten trollün üstüne tanımıyorum. Tabii ki de Alfa'da daha güzel itemler alma ihtimalimiz bulunmakta ama olsun. Yine trollümüz bizi bekliyor çift slot şeklinde. Biraz dönelim bakalım. Ardından zaten salarız farmı da. Dostlar, pazar kurdum. Şöyle yeşil kutularımız satılmış. VB'ler gitmiş, TS gitmiş, bir de mavi kutu gitmiş. Neredeyse hiçbir şey kalmamış üstümüzde. Bu iki tane kağıt da dün FT'ye girmiştim ama maalesef FT'de öldüm. Oradan geldi. En sonunda şeytana vurmaya çalışıyorum. Sonra çok pişman oldum. Ben niye şeytana vuruyorum ki? Zaten yeşil kutu alacağız. Geç kenarda bekle. Maalesef saçma bir şekilde öldüm. Bakalım saate 14 dakika sonra FT var. Bence en iyisi şimdi gidelim FT'ye. 9 dakika sonra kayıt yaptım. FT'ler güzel. FT'ler bize güzel bir gelir kaynağı yapıyor. FT'den sonra çıkıp Zero'da Trina'yı satacağım.
Trina'nın süresi geldi çünkü. Oha, baya geçmiş hatta. <laughs> Birkaç gün geçirmişim. Oradan yaklaşık 120-130 M gelir diye tahmin ediyorum. O parayı da hemen hemen 220 M, 210 M olur. Bakalım, aslında şu anlık Judy almayı düşünüyorum ama belki Kok artı 2 de alabilirim. Ama hangisini çıkarsak acaba? Bunu mu, bunu mu? Şunu çıkartmaya gerek yok bence şu, ama şunu çıkartırsak eğer Kok alırsam bunu çıkartırsak AP'miz bayağı bir artar. Ama bunu değiştirirsek de AP'miz artar. Bilemedim. Device 2'de olduğum için şu an FT yok. O zaman olsa ben çıkayım, FT'ye gireyim. Trina'yı satayım, ondan sonra görüşelim. Dostlar, Trina'mızı Zero server'ına sattık. Hemen hemen 80 M tuttu satışımız. Ve onun karşılığında 150 M alacağız. 80 M'i 330 liraya sattım. Şimdi de 150 M karşılığında da 350 lira verdim. Device'da GB çok düştü. Garip bir şekilde çok çok fazla düşmüş. Şu an Device serverında M satışı 1.90, bayağı çok yerlerde ama bu bizim için iyi oldu. 150 M hiç yoktan geldi ve bir anda paramız dehşet arttı. Bir tane yeşil kutumuz var, FT'den geldi. Onun dışında da bir şey yok şu anlık. Evet, şu anda alıyoruz teslim. Tamamdır, 150'mizi koydu. Teşekkür ederiz kendisine. Şimdi pazara gidelim. Dostlar, düşündüm taşındım. Bence kok almak daha mantıklı. Çünkü Judy Belt ucuz. 136 M. Bunu kendimiz kasabiliriz. Ama yani 136 kasmak mı daha kolay? 100, 227 mi? Gerçi aynı şey olacak. Yani oradan zaten M bayağı 80 M falan kalacak bize de. Bence biz kokumuzu alalım, kilitleyelim. Beltimiz yani idare ediyor ya hiç yoktan. Bakalım 9 AP artacak. Canımız artacak. Defans. Bir tane defans düşecek. O kadar düşsün bir şey olmaz. Şunu değiştirmek mi daha mantıklı? Evet, bunu değiştirmek daha mantıklı. Muhtemelen Silver değiştirelim. Çünkü hem canımız artar hem defansımız artar. Bu şekilde. Hadi alalım ya. Alalım, kilitleyelim, geçelim. Tamamdır. Çok güzel oldu. Şimdi bir test yapalım. Wolf'ümüze basalım. Bu şekilde 2272. Şimdi Silver'ı çıkartırsam 2300 olur. 28 AP artar. Peki, güzel, mantıklı. Peki bunu takıp bunu koyarsam 2317 olur. 2524 can. Böyle 90 can fazla oluyor. 17 AP düşük oluyor. 90 can ve 9 defans mı? Bence defansif oynamak her zaman daha iyidir. AP'miz yüksek olabilir. İstesek burada Elf Ring de alabilirdik. Elf Ring gibi, Kekori gibi takılar da alabilirdik. Onlar full AP ama defansımız olmadığı sürece gerisinin bir önemi yok. Bunu da satarız. Sanırım 4-5 M bandında bir şey ediyor. Bayağı sıfırladık parayı. Potumuz var mı? İyi bari, pot sıkıntımız yok. Ben bunu kilitleyeyim. Sonra FT'ye gideyim. Ardından farm atmaya çıkalım dostlar. Dostlar, 3 tane direkimizi de bitirdik. Farmda hiçbir şey çıkmadı ve bayağı uğraştım ettim ama maalesef bir drop'umuz olmadı. Sonra ben de günlük direkleri yapmak için geldim. Güzel 118 XP'miz olmuş. Şimdi biraz Monster Stone girelim. Çünkü bayağı Monster Stone'umuz var. Şu coin etkinliğinden de Bakalım 7 tane, yarına gelmesi 8 tane en az minimum Monster Stone'umuz bulunmakta. Şu an hem amblemim hem de BDW kadın bulunmakta. Yavaştan bunlara başlayalım dostlar. Bakalım oradan 3-5 takı gelir. Şöyle vol mol gelirse bir köşeyi döneriz çünkü paraya çok ihtiyacımız var. Paramız kalmadı. Kısa yoldan parayı bulmaya çalışalım. Eğer drop olursam ben zaten size direkt gösteririm. Yavaştan başlayalım. Bakalım ilk Monster Stone'dan bir şey alacak mıyız? Hiçbir şey çıkmadı. Baş çıktı. Devam. İlk 4 tanesine hiçbir şey almadık. Bakalım bu sefer alabilecek miyiz? Artık alalım yani. 4 tanesi boş geçmesi nedir? Klasik bir ritüelimizi yapalım. 2. 3. turumuzu attık. Yine çıkmadı. 5 tane MS'den hiçbir şey çıkmadı. Şaka gibi bir durum resmen. Neyse devam. Sonunda bir tane takı aldık. Old Blue Dragon Necklace satılmaz. Bunu parçalarız artık. Bir tane daha drop aldık. Bu da Old Crystal Ring. Bunu da parçalarız. Satılacak bir takı değil. İyi, en azından hiç yoktan iyi de bir tane kaldı Monster Stone'a da girelim bakalım ne çıkacak. Dostlar toplam 9 tane Monster Stone'a girdik. Ve 2 tane takı aldık. İkisi de çöp. Gene bunları bir kırdıralım bakalım neler çıkacak. Hemen hemen buradan da bir M alıyoruz. İyi. Hiç yoktan iyidir. 3 tane de Draki'den çıkan shell'imiz vardı. Bunları da bir kırdıralım bakalım. Belki bir deko falan. Bir umuttur yaşamak. Yok. 4 tane alsak bana yeterli. Bir tane aldık. Muhtemelen bundan da bir tane alacağız. Evet. Hiç şaşırtmaz. Neyse biz troll slotumuza oturalım. Yan taraf dolu. Tek slot döneriz. Yani Troll Warrior'da da dönmüştüm geçenlerde. Geçenlerde dediğim muhtemelen 2-3 dakika önce siz gördünüz. Bayağı 40-50 dakika denedim ama hiçbir şey atmadı. O yüzden Troll Warrior falan bana sıkıcı geliyor ya. Ben o kadar öyle saatlerce <laughs> farm atamıyorum. Ama böyle sık sık bir şeyler gelince falan atılıyor da 2 saat 3 saat bir şeyi beklemek zor geliyor bana. Adam sandım, korktum bir an. Neyse dostlar, o zaman ben kasayım. Kasmaya devam. Farmın sonunda göstereyim zaten. Farmdan sonra gidelim. Yeni görev silahımızı alalım. Quest bow'umuzu. Onu basarız. Bakalım bir RT falan gelirse efsane olur. Günlük görevi tamamladık. Hemen 10. taşımızı alalım. Şimdi Quest Bow alma zamanı. Buradan biz Bow'u alacağız. Tamamdır. Mükemmel. Şimdi BDW'ye gireceğiz. BDW'den sonra Dry Ski'ye geçelim ve bunu bir upgrade edelim. Bakalım BDW'yi kazanırsak veya iyi geçerse size gösteririm zaten. Geçmezse Dry Ski'de görüşmek üzere. Dostlar Quest Bow aldıktan sonra paramız pek kalmadı. Upgrade yapmamız için şu kutuları bayağı atmamız gerekiyor.
Şimdi ben bunları güzel bir buy bulup atayım. Ardından upgrade scroll'larımızı alalım ve Dries 1'e geçelim. Orada upgrade'imizi yapalım. Bakalım, ben ümitliyim. En azından bir artı 6 artı 7 bir şeyler alsak en kötü yedek bow şeklinde kullanırız. En mantıklısı burası. Şu iki tanesini de buraya atalım. 13 paramız oldu. Çok iyi. Şimdi gidelim bir upgrade scroll ayarlayalım. RDM'in kapanmasıyla birlikte bayağı bir upgrade scroll'larının fiyatları arttı demek ki. 8'e verelim hadi, yapacak bir şey yok. 5 tane aldık. Bir tane de besimiz var. Şimdi ben Dries 1'e geçmek istiyorum. Boş bir yerde upgrade her zaman daha iyidir. Ben Dries 1'e geçip geliyorum. Şimdi geldik işin en cafcaflı kısmına. Önce bir besimize atalım. Artı 1 olsun. Mükemmel. Şimdi hızlı hızlı artı 2 ve artı 3 yapalım. Şu an sıkıntı yok. Aslında artı 6 olsa, yani bir artı 5 yapalım da artı 6'ya kadar çok var. O kadar masraf yaptık. Şimdi artı 4'e yanarsa gerçekten çok üzülürüm. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyelim. Allah'ım senden çok bir şey istemiyoruz. Yani sadece artı 4 istiyoruz. Uf, süper. Gerçekten rahatladım. Süper. Bir yenile yapalım. Allah'ım bak. Lütfen, o kadar emek, o kadar farm karşılığında paramızı kasıyoruz. Artı 5 de olsun yani. Artı 5 ne ki? Artı 5 kullanmaz kimse. Çok bir şey istemiyorum. Hiç kimse de basmıyor ya. Herkes biri yaksa da bassam diye bekliyor. Bilemedim. Uf, tamam. Şükürler olsun. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Artı 6 ya, yani artı 6. En azından olsun. Burada Knight Online'da şunu söylemek istiyorum. Artı 6 olsun. Ben Trina alacağım. 800 cash verip Trina alıp artı 7 basacağım. Bakın sen kazanacaksın. Ben değil. Artı 6 yap, Trina verip alayım. Hem sen de kazanacağım, ben de kazanacağım. Bacı kardeş diyorum. Aynı ünlü filozof Recep İvedik gibi. Artı 6'yı ver, sen de kazan, ben de kazanayım. Entity Game, Knight Game, Knight Online. Neyse artık adın. İşte bu. Lanet olsun adamım bu. Şimdi bir hasar testi yapalım. Duruma göre cepten bir Trina almayı da düşünüyorum. Wolf'lü bir şekilde artı 6 Quest Bow'la 2062 oluyor. Böyle 2300. Oha, çok fark ediyor. Şöyle yani muhtemelen IB7 ile aynı seviyede. 3-5 deneyelim.
Yani maksimum 650, minimum 350 sanırım, aynen. Bu şekilde yaptığımızda en fazla 720 gördüm ama minimumda 400'lerde. Evet, ortalama olarak tabii ki de IB8 çok daha iyi. Yani ona bir şüphe yok. Sadece yedek bow olarak kullanabilir miyim diye düşünüyorum. Çünkü bunu yakarsak bir 10 gün sonra görüşmek üzere. Ve şu anda iyi upgrade yapıyorken yapsak mı? Yani çok beğenmedim açıkçası ya. Dostlar, bir adet Trina'mız, bir tane pusumuz var ve hiç paramız kalmadı neredeyse. Koreko'nun yayınladığı upgrade oranlarına göre Trinalı bir şekilde bunu geçirme ihtimalimiz %40. Yani %40 ihtimalle bu upgrade'i başarılı bir şekilde gerçekleştirebileceğiz. Yani sonuçta Zero'da değiliz veya yeni serverda değiliz. En kötü 10 gün sonra yine bu silahımızı alabiliriz. Ama ben bir tık acele ettiğim için Trina ekledim. Ama istiyorum ya. Yani bir artı 7 olsun, belki IB8 satarız. Oradan gelen parayla takılarımızı yaparız. Başka bir şey yaparız. Yani seviyemiz çok hızlanır. İstiyorum ya, ver bana. Dostum ver bana. Quest 7'yi ver. Artık basma vakti geldi. Haydi bismillah diyelim. Allah'ım sen bize yardım et. Bu sevgili kullarına bu Quest Bow 7'yi bize armağan et diyelim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yandı ananı sikeyim. Yaşasın. Geçti. Dostlar işte bu. Bu iş bu kadar yapılır. Hemen buradan bakalım. Finforad. Bu kadar ya. Bu kadar. Bu kadar. Allah'ım mükemmel. Mükemmel. Tamam yani çok abartmaya gerek yok. Device'de sonuçta. Zero'da olsak şu an bağırıp çağırmıştım. Gidelim bir hasar testimizi yapalım. Quest Bow 7 mükemmel. Mükemmel. 600 gramımız <laughs> kaldı. Biraz acele edelim de bir 8 dakika sonra FT var. Bakalım, oha. Yani az önceyle hasar artışı baya fazla. Selamlar, arkadaşımız bize selam gönderdi. Çok iyi. Çok çok iyi. Dostlar FT'ye giremedik. Gelin bari bir hasar testi yapalım. Ama şunu açalım şöyle. Ben hesap makinesiyle hesaplayacağım. Tamamdır, yeterli. Hemen ben hesaplayıp geleyim. Quest 7 ile bakalım 24 ok ile 24 ok ile ortalama 12.599 hasar verdik ve bunu 24'e böldüğümüzde 524 çıktı. Şöyle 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 bir yapalım. Temizlensin. Şimdi bunu IB8'e deneyelim. Dostlar IB8'de 24 ok ile 3968 hasar verdik. Bunu 24'e böldüğümüzde ise elimizde 582 kalıyor. Yani evet, Quest 7'ye göre IB8 daha iyi.
Ama arada aşırı çok bir fark yok. Hemen hemen aynı. Şu an sizden şunu istiyorum. Sizce IB8'i satalım mı? Çünkü Quest 7 ile idare edebiliriz. Hemen hemen aynı oluyor çünkü hasarları çok bir şey fark etmiyor. Eğer IB8'i 4 GB'ye satarsak üstümüzü başımızı dizebiliriz. En azından Kok 2 alırız. Bir de Judy 3 alırız. Bir tek kolyemiz kalır. Hatta bundan sonraki mitri taşlarımızda da göğüslüğümüzü basmaya çalışırız. Evet, bir hafta sonra da bir tane de bundan alırız. İkisini beraber 7'ye atarız. Mantıklı gibi. Dostlar siz yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.